Şimdi de Kütahya'nın Simav ilçesinde başarılı bir projeye imza atan firma yönetim kurulu başkanı Muammer Akkuş ve Otel Yatırım Danışmanlık Yetkilisi Şevket Ünver'le gerçekleştirdiğimiz röportajı getiriyoruz ekranlarınıza.
Muammer Akkuş, Akkuşlar İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım. 20 yıldır inşaat sektöründe çalışıyoruz. İstanbul merkezli yapı işleriyle uğraşıyoruz. Uluslararası marka ilk termal otel bizim otelimiz olacak. Türkiye'de üst segment hizmet vereceğimizi düşünüyoruz. Kaliteden ödün vermeden işimize devam ediyoruz. Şu anda büyük bölümünü bitirdik. İlk bloğumuz bitmek üzere, incesine başladık. 2019 Aralık ayında inşallah tamamıyla bitmiş olarak misafirlerimizi ağırlamaya başlayacağız. Burada termal otel, özellikle 12 ay hizmet veren termal otel, büyük bir kongre merkezi, alışveriş merkezi, fizik tedavi merkezimiz olacak burada. Mix bir proje aslında. Resort dediğimiz otelde, resort dediğimiz bir konsept. Bir genç müşteriye de hitap edeceğiz. Yaşlı müşterilerimiz de olacak. Çocukları da buradan misafir edebileceğiz. Böyle mix bir proje. Suite'lerimiz var, standart odalarımız var, deluxe odalarımız var. Ayrıca rezidans bloğumuz da var. Aynı otel konseptinde yaptığımız, aynı kalitede, uluslararası kalitede yaptığımız rezidans konseptimiz de mevcut. Suyumuzun gerçekten de kalitesi çok yüksek. 120 dereceden 160 dereceye kadar çıkıyor. Bütün odalarımızı VIP olarak yapıyoruz biz. Odalarımızda havuzlar ve termal sularımız mevcut olacak. Konseptimiz alışveriş merkezi, kafeler, uluslararası markaların olduğu kafeler, hastanelerimiz olduğu için biz 7'den 70'e herkese, genç, yaşlı herkese hitap edeceğimizi düşünüyorum. Ramada Simav diye yazdığında satış ofisimize ulaşabilirler. Buradaki rezidanslarımız satışa açıldı, tapularımız hemen verebiliyoruz. İyi bir yatırım olarak da tavsiye ediyoruz.
İsmim Şevket Ünver, Otel Yatırım Danışmanlık firmasının sahibiyim. Yatırım Danışmanlık firması olarak sadece otel projelerini gerçekleştiriyoruz. Ayrıca uluslararası marka otellerin birçoğuna danışmanlık veriyoruz ki şu an hayata geçirmiş olduğumuz Wyndham gruba ait Ramada Hotel and Suite projesinde resmi danışmanlığını yürütmekteyiz. Öncelikle bu bölgenin SWOT analizlerini, yatırım analizlerini inceleyerek bu bölgenin ciddi anlamda yatırıma açık olduğunu, suyun özellikleri, bölgenin özelliklerini ön plana çıkararak uluslararası bir markayla buluşturmayı hedefledik. Yurt dışından marka temsilcilerini buraya getirerek Sağlık Bakanlığı'ndan almış olduğumuz suyun analizleriyle beraber bölgeyi bir gezdirdik. Bölgeyi ve suyun özelliklerini ve suda herhangi bir koku olmamasından dolayı markayı vermeye karar verdiler.